Ömer Bey merhaba. Öncelikle röportaj teklifimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Serpil Hanım. Ben davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugünün anlam ve önemi çok fazla benim için. Siz buradasınız. Erkek yönetici asistanı meslektaşım olarak bugün mesleğimizi konuşacağız. Neden öğrenciler bu bölümde yer almalı? Neden yönetici asistanlığı mesleği seçilmeli gibi derin konulara gireceğiz. Ayrıca bir Ankaralı olarak Ankara'ya dokunmanın da <laughs> burada mutluluğunu yaşıyorum. Her ne kadar pandemiden ötürü gidip gelemesek de.
Bekleriz efendim inşallah.
<laughs> Aynen. Ömer Bey, format gereği kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Serpil Soykan, yaklaşık yirmi yıla yakındır bu bölümde tecrübem var. Mesleğimi gerçekten çok seviyorum. Başta nefret ederek başladığım bu bölümde şu an gerçekten aşkla e, yapıyorum. Yani bu sevgim hani zaten enerjinden belli diyorlar. Öğrencilere de geçtiğine inanıyorum. O yüzden geçen yıl böyle bir projeye başladık. Başta bu projenin amacı böyle bir iki global çapta mesleğimiz globalde nerede olarak görmekti. Ama sonra gerçekten global bir projeye dönüştü ve talepler geldi, yeri geldi. Ben farklı asistanlara dokundum derken devasa bir projeye dönüştü. Gerçekten bunun da onur, onuru farklı benim için. Sonra size ulaştık derken network'ümüz genişliyor. Çünkü ben her zaman söylüyorum, ben tek başıma hiçbir şey yapamam ama biz yönetici asistanları dünyanın neresinde olursak olalım hiç önemli değil. El ele verirsek mesleğimiz üzerindeki bu negatif algıyı yıkacağımıza inanıyorum. Şimdi çok fazla konuşmayayım. Size sözü bırakacağım. Başta kendinizden bahseder misiniz? Kimsiniz? Neler yapıyorsunuz? Buyurun.
Tabii ben Ömer Faruk Yeşilkaya, bin dokuz yüz doksan Ankara doğumluyum. Eğitim hayatımın tamamını Ankara'da geçirdim. iki bin on yılında Gazi Üniversitesi Rekreasyon Yönetimi bölümüne başladım. dört yıl sonra iki bin on dört yılında mezun oldum. Yine Gazi Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde aynı bölümde yüksek lisansa başladım. Bitirdikten sonra iki bin on yedi yılında bu kez doktoraya başladım. İşletme yönetimi alanında başladım doktoraya. Şu anda doktora çalışmalarım devam ediyor bir yandan. E, profesyonel hayata farklı bir sektörde başladıktan, yani daha doğrusu farklı bir alanda başladım. Turizm alanında e, çalışmalara başladım. Sonrasında yaklaşık bir yıldır e, Bayraktar İnşaat'ta Yönetim Kurulu Başkanımızın e, özel kalemi olarak çalışma hayatıma devam ediyorum şu anda.
Harika. Çok güzel. Ee, çok fazla vaktinizi almayacağım. Direkt sorulara geçelim. Şimdi Ömer Bey, bizler yönetici asistanı olarak her ne kadar aynı title'a sahip olsak da gün içinde yaptığımız işler değişiyor.
Hı hı.
Tabii ki bu her gün aynı değil. E, müdürden gelecek, işte e, ne bileyim özel kalemden çıkabilecek herhangi bir iş yoğunluğu olur, misafir olur, taleplere göre yoğunluğumuz da bizim değişiyor. Ama öğrencilerin merak ettiği tabii ki Neler yapıyoruz? Sadece yönetici asistanlığı telefona bakmak mıdır? Misafir karşılamak mıdır? Posta alıp vermek midir? Neler yapıyoruz mesela? Gününüz nasıl başlıyor?
Tabii bu bahsettiğiniz şeyler yönetici asistanlığının sadece yüzde birlik bir kısmı. Bunun haricinde yapmış olduğumuz birçok şey var. Ee, tabii ki telefonlara e, bakıyorlar, misafirlerin ilişkilerini ayarlıyorlar, takvim planlamasını e, yapıyorlar. Ama bunun yanı sıra yeri geldiği zaman yöneticiye e, danışmanlık da yapıyorsunuz. E, kitap önerileri yapıyorsunuz yeri geldiği. Basın bülteni hazırladığınız zamanlar oluyor.
Evet.
E, çok ileri seviyede olduğu zaman mesela yönetici asistanı veya yönet, yöneticiniz bir toplantıya geç kaldığı zaman ya benim yerime bir katıl yarım saat şunu idare et dediğinde toplantıya katılıyorsunuz, toplantıyı başlatıyorsunuz, e, o notları planlıyorsunuz. Yöneticiniz geldiği zaman kaldığı yerden devam ettiriyorsunuz e, toplantıları. Sözleşme imzalamalar oluyor tabii çok ilerideki e, dönemlerde. E, tabii sizin de yetkinliklerinize ve başarınıza paralel olarak yöneticiniz diyor ki ya şu imzayı da git sen at veya benim yerime bu işi sen hallet dediği de olabiliyor. Yani burada sadece yönetici asistanı açıp telefona bakıp telefonu kapatıp misafir geldiği zaman buyurun deyip çay ikram ettikleri bir iş değil. Böyle bir pozisyon değil. Aslında böyle bir algı var. Ama e, bu sadece dediğim gibi yüzde birlik bir kısmı. Bunun haricinde çok farklı şeyler de yapıyorsunuz. E, işletmenin beyni yönetim kurulu başkanıdır veya işte yöneticidir. Siz o beynin yarısısınız. Biraz böyle düşünmek lazım olaya. Onun yarısısınız ve e, onun tamamlayıcısınız. Ona destek olacak bir kişisiniz. O yüzden e, ben sadece telefonlara bakıp posta al, posta götür gibi düşünmemelerini öğrencilerimize tavsiye ederim. Bu böyle bir iş değil yani. Girdikleri zaman zaten kendileri de görecektir.
Aynen, kesinlikle katılıyorum. Zaten ben şu örneği veriyorum her zaman. Ee, yönetici asistanlığıyla ilgili iş ilanlarına bir bakın, bir göz gezdirin. Hangi nitelikler aranıyor? Orada diyor ki yönetim becerisine sahip diyor. Yönetim derken ne demek?
Evet.
Her anlamda yönetmek. Hani yöneticiyi yönetiyorsun, ailesini yönetiyorsun, ofisi yönetiyorsun, yöneticinle ilgili olacak her şeyi en ince ayrıntısına kadar yönetiyorsun. Bir de maalesef hani size de tabii yansımıştır. Covid'le beraber bizim meslekte de çok yenilikler oldu. İşte ne bileyim uzaktan çalışma sistemi, işte teknolojiyi daha iyi yönetmek, kullanabilme, network geliştirme.
Evet.
Network sadece sahip olmakla da kalınmamalı. Onu nasıl kullanılacağını bilmeli, yönetebilmeli. Her anlamda yönetim becerisi işin içine giriyor. Hatta geçenlerde İstanbul'da bir iş ilanı denk geldi. Orada yönetici asistanı arkadaşın proje departmanına destek vermesi, mimarlık departmanına destek, destek verilmesi isteniyor. Ne kadar güzel bir şey. Hani öğrencilere o yüzden diyorum, hayallerinizi bir kere hani dar e, bırakmayın, geniş tutun. Mesleği de öyle. Öyle bir meslek ki buradan mezun oluyorsunuz, iş hayatına atılıyorsunuz. Yöneticiniz her departmanla iletişim halinde olduğu için ister istemez siz de İ K'ya dokunuyorsunuz, satın almaya dokunuyorsunuz, muhasebeye dokunuyorsunuz. Bilmiyorum hani yanlış mı ya da eksik bir şey mi söylüyorum ama böyle benim hani gözlemlerim.
Doğru, kesinlikle öyle. Yani şimdi bir kere yönetici asistanı finanstan temel düzeyde anlamalı. Dediğiniz gibi insan kaynaklarından anlamalı. Ee, organizasyon yeteneğinin gelişmiş olması kesinlikle ve kesinlikle gerekiyor. Çok yüksek düzeyde iletişim becerilerinin olması gerekiyor. Şimdi öyle bir alan ki bu alan, yani gelen insan sıradan bir insan olamaz. Yönetici asistan sıradan olma gibi bir lüksü yok. Sıradan olsa bile işe girdikten sonra zaten sıra dışı olmaya başlıyor. İster istemez olmaya başlıyor. Çünkü sürekli bir şey istiyorlar. Sürekli e, yeni yetkinlikler istiyorlar. Teknoloji okuryazarlığı artıyor. Medya okuryazarlığı artıyor. Finans, ya büyük bir şirkette çalışıyorsanız finansla ilgili, ekonomiyle ilgili okuryazarlığınız artmış oluyor. İster istemez e, yöneticinizle birlikte toplantılara katılıyorsunuz. Toplantıdan not tutarak farklı şeyler öğreniyorsunuz. Yeni bakış açıları kazanıyorsunuz ve e, bu mesleğe başladıktan sonra başlayan kişiyle, başladık işin içerisinde ilerleyen kişi bir dönüşüm, bir evrim geçiriyor. Ben buna inanıyorum. E, o yüzden yönetici asistanlar sıradan kişiler değildir. E, biraz yani her şeyden anladık. Dedik işte mimarlığa da az önce bahsettiğiniz bu tip şeylerden de destek isteniyor. Ben mesela şu anda yapmış olduğum işte idari işleri de bir yandan götürmeye çalışıyorum. Yani yönetici asistanım, e, görevimiz bu, özel kalemim. Yönetici asistanı olarak geçiyor bizim şeyde. E, ama idari işlere destek ver diyorlar. E, satın alma yapıyorsun. Pazarlık yapıyorsun ister istemez insanlarla. Telefonla görüşmeni farklı alanlarda yapıyorsun. Sosyal medyasını e, bir yandan idare etmeye çalışıyorsun. Sosyal medya ile ilgili dijital e, medya işine de bir, bir yandan girmiş oluyorsun, bakmış oluyorsunuz. Bunlar sizi geliştiriyor, dönüştürüyor ister istemez. Yani o yüzden sadece böyle biz geldik telefona bakacağız, tamam kapattık, akşama kadar telefona bak, gelen misafirleri karşıla, gidelim değil. Bunu böyle düşünmesinler.
Kesinlikle. Çok haklısınız. Evet, ikinci sorumuz ise, şimdi yönetim kurulu başkanını temsil ediyorsunuz, beraber çalışıyorsunuz. Sizce sizi meslekte başarıya götüren en önemli nitelikleriniz nelerdir? Yetkinlikleriniz nelerdir? Ya da şöyle çevireyim soruyu. Bir yönetici asistanını mesleğinde başarıya götüren yetkinlikleri ne olmalıdır? Ben bunu yurt dışında C E O ve direktör düzeyini sorduğumda onların gözünden öğreneyim diye. Birincisini mutlaka şey dediler, güven, güven, güvenmem lazım. İkincisi iletişim dediler. Üçüncüsü de e, yönetim becerisi dediler. Biz yönetici asistanlarına göre neler sizce?
Bu üçü kesinlikle çok önemli. Tabii en önemlisi de burada e, güven meselesine geleceğimiz zaman güven tabii ki çok önemli ve yönetici asistanı e, ister istemez tabii ki e, asist ettiği kişinin bazı sırlarına da vakıf oluyor yeri geldiği zaman. Bilmemesi gereken, herkesin bilmemesi gereken şeyleri de biliyor. O yüzden çok ketum olması gerekiyor bir kere bu. En büyük özelliği yönetici asistanın. İki, zaman yönetimini çok iyi yapabilmesi gerekiyor.
Benim açımdan e, söyleyebileceğim. Üçüncüsü organizasyon yeteneğinin çok gelişmiş olması gerekiyor. Dördüncüsü teknoloji okuryazarlığı olmazsa olmaz. Kesinlikle çok iyi bir şekilde e, bilgisayar kullanabilmeli. Sosyal medyadan çok iyi bir şekilde anlayabilmeli. İleri düzeyde sosyal medyadan anlayabilmeli. E, bir diğer e, şeyde söyleyebileceğim, liderlik özelliğinin tabii ki çok gelişmiş olması gerekiyor. E, ister istemez yine yöneticinin yarısı olduğu için e, şirketteki işleri de bir yandan organize edecek ve e, buna da liderlik edebilmesi gerekiyor. Liderlik e, özelliği çok önemli benim için. İletişim becerisi de önemli. İletişim becerisi şöyle mesela iletişim dediğimiz zaman insanlar sadece sözlü olarak konuşmak e, ilk, ilk aklına geldikleri bu.
Evet.
Ama okuduğunu da anlayabilmeli. Güzel metinlerle e, bir mail de atabilmeli, yazabilmeli. E, ve okuduğunu anlayıp karşıdaki insana yorumlayıp bunu anlatabilmeli. Bu iletişim becerisi de e, çok önemli yönetici asistanında. Ve temel düzeyde olması gereken şeyler bu bence. Tabii bir de Excel, bizim en çok siz de tabii yapıyordursunuz.
Evet.
Bilgisayarda Microsoft Office programlarında en çok kullandığımız program Excel. Excel'i çok ileri düzeyde e, kullanabilmeleri yönetici asistanlar için çok önemli. İşlerini çok çok kolaylaştıracaktır. Bunu ben öğrenci arkadaşlara özellikle söylüyorum. Mutlaka ama mutlaka Excel'i öğrensinler. Ve e, İngilizceyi de çok iyi düzeyde e, ben öğrenme, öğrenmelerini tavsiye ediyorum. İngilizce bu işin olmazsa olmazlarından bir tanesi. Özellikle böyle çok üst düzey bir yönetici asistanlık yapıyorsanız onun uluslararası görüşmeleri mutlaka olacaktır. Bu bağlantıları kurmanız için e, İngilizce çok iyi düzeyde e, öğrenmeniz gerekiyor diyor. Arkadaşlara tavsiye ediyorum. Mutlaka ama mutlaka özellikle öğrencilik zamanında İngilizceyi birinci plana alsınlar. E, ilk önce bu İngilizce işini bir halletsinler. Benim en büyük tavsiyem onlara.
Evet, kesinlikle. Eğitimlerde, seminerlerde bu tarz sorular çok geliyor. Yabancı dili ne kadar kullanıyorsunuz? Şu an şöyle söyleyeyim, en azından hani benim gözlemim, yöneticiye İngilizce lazım olmasa da adam istiyor. Ya da bayan yönetici istiyor. Asistanın İngilizce bilmesi istiyor. Hem bu belki hani e, ego ya title hani bilmiyorum ama istiyor. Ama ben öğrencilere şöyle söylüyorum. Şöyle bakın, tamam siz global bir şirkette çalışmıyorsunuz. Gerçekten de İngilizceyle işiniz yok. Telefonu açıp bakıyorsunuz. Normal rutin işler falan. Ama yöneticiniz kalktı gitti, atıyorum arkadaşı George'la tatile. Şimdi George'un asistanı yaptı onun otelini. E sen nasıl yapacaksın şimdi? George'un asistanına iste desem yine yabancı dil devreye giriyor. Yani her anlamda ortada kalırsınız diyorum. Hani onu da bırak, kendin artık internetten bir şey sipariş ediyorsun. Mutlaka yurt dışında bir sayfaya yönlendiriyor. O yüzden hani anlamak temel, temel en azından bir şeyleri kavramanız çok önemli ki öğrenciyken dediğiniz gibi bunu yapmaları kesinlikle gelece- geleceklerine yapacakları en büyük yatırım olur.
Zaten bunu öğrencilik zamanında yapmazlarsa ilerleyen zamanlarda çok fırsat bulamayacaklar. Özellikle iş hayatına gittikten sonra, ben iş bulduktan sonra bu işi yaparım falan diye düşünüyorlarsa hiç öyle bir şey düşünmesinler. Bu e, Çok çok zor yani. Hem bu sefer işteki motivasyonlarını düşürmüş olacak. E, hem de çok mümkün olabilecek bir şey değil. Bir de şöyle düşünsünler. E, şimdi girdikleri şirket e, başladıkları gibi kalacak diye bir kaide de yok. Belki şirket ilerleyen dönemlerde büyüyecek. International bir şirket olacak. Uluslararası bir şirket olduktan sonra e, bu kez sana ihtiyaç duymayacaklar. Diyecek ki yönetici, ya benim İngilizce bilen bir asistana ihtiyacım var. Yine sen işsiz kalmış olacaksın. Bu sefer yine büyümüş şirketi bırakıp küçük bir şirkette tekrar işe gireceksin ve bu senin motivasyonunu da hayatın boyunca çok olumsuz anlamda etkiler. O yüzden İngilizce çok önemli ve hatta ben artık şunu söylüyorum bazı arkadaşlar, İngilizcenin yanına mutlaka bir dil daha eklemeniz lazım. İngilizce bizim Türkçe gibi artık e, kullanabildiğimiz, çok e, herkesin bildiği bir dil. Bunun yanına e, dünyanın e, artık farklı ülkelerinde öğrenilen bir dili de mutlaka ama mutlaka yanına eklemenizi, temel düzeyde en azından eklemeleri gerektiğini ben söylüyorum. O yüzden sadece yani bazıları şöyle diyor arkadaşlar, ya İngilizce çok mu önemli? İngilizce olmasa olur mu? İngilizce olacak, onun yanına başka bir dil daha olacak. Ben bunu söylüyorum. Yani İngilizce kesinlikle böyle şey diye düşünmesinler. Ya İngilizce olmasa da biz nasıl olsa iş buluruz. Ben de işte uluslararası bir şirkete girmem de sıradan bir şirkete çalışırım falan diye düşünmesinler. Girdikleri zaman görecekler. Hiç ummadığı bir yerden bir mektup gelecek veya bir telefon gelecek.
Evet.
Karşıdaki kişi İngilizce konuşuyor. Cevap veremeyeceksiniz. Çok kötü bir durum. Belki de çok önemli bir iş görüşmesi için bir e, telefon geldi. Ve buna cevap veremediğiniz bir düşünün. İlerleyen süreçte de neler gelir başınıza. O yüzden İngilizceyi çok önemsesinler öğrencilik döneminde.
Kesinlikle katılıyorum. Ve üçüncü ve son sorumuz, aslında en önemli soru. Bu röportajı öğrenciler izliyor. Özellikle lise öğrencileri, üniversite öğrencileri. Onlara verebileceğiniz tavsiyeler, öğütler var mı? Neden bu bölümü seçsinler, kalsınlar, devam ettirsinler? Bu eğitim olabilir, seminer olabilir ya da hani meslekte gözlemlediğiniz hani şu ipucu, şunu şöyle yapsınlar diyebileceğiniz şeyler var mı?
Bir kere ben ilk tüm öğrencilere bunu tavsiye ediyorum. Bu bölümde okuyan öğrencilere de, bunun dışındaki öğrencilere de, üniversite öğrencilerine, lise öğrencilerine yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerini bir kere kesinlikle kazansınlar. Bu yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri nelerdir? Şimdi çok uzun bir konu olduğu için içerisine, içerisine giremeyeceğim. Ama bir araştırsınlar, Google'a girsinler, yirmi birinci yüzyıl yetenek, yetkinlikleri nelerdir? Bunu bir araştırsınlar ve bu yetkinliklere mutlaka ama mutlaka sahip olsunlar. Bu çok önemli. İkincisi, her alanda yine bu sadece yönetici asistanlar için değil ama onlar özelinde çok önemli bir konu. Zaman yönetimini mutlaka ama mutlaka çok iyi bir şekilde yapabilmeleri gerekiyor. Zaman yönetimini ve hayatlarını, günlük planlarını çok iyi bir şekilde yapmaları ben tavsiye ediyorum. Bir üçüncüsü, sabah erken kalksınlar.
<laughs> Evet.
Ben kesinlikle erken kalksınlar çünkü bunun faydasını gün içerisinde çok göreceklerdir. Ben artık e, bunu alışkanlık haline getirdim. Çok da mutluyum bu, bu şekilde oldu. Hem sağlık açısından hem de e, gün içerisinde e, İyi oluyor benim için.
Kesinlikle.
Saat dörtte kalkıyorum ben. Ve bunun faydasını kesin olması gereken, yani profesyoneller zaten iş hayatına girdikleri zaman çocuklar bunu da göreceklerdir. İster istemez erken kalkmaya başlayacaklar. Çünkü e, hafta içinde başka e, zamanlar, özellikle bizim meslekte kendilerine zaman ayırmaları çok zor. Zaten gün içerisinde çok yorulacaklar. Eve geldikleri zaman erken yatma istekleri de olacak ve bu sefer de ister istemez erken kalkacaklar ve burada günü çok iyi planlamaları gerekiyor. Erken kalksınlar, saat dörtte, mesai artık sekizden başlar, dokuzdan başlar veya işte okullar kaçta başlarsa o zamana kadar kendilerine bir zaman yarasınlar ve burada kendilerini geliştirmek için bu zamanı harcasınlar. Excel öğrensinler, İngilizce öğrensinler, aslında bir kitap okusunlar. Ee, okula gidecekleri zamana kadar bu e, sabahki zaman dilimini verimli bir şekilde değerlendirmeleri hayatlarının geri kalan dönemlerinde onlara çok büyük bir artı sağlayacaktır. Ve rakiplerinin önüne belki bir on adım önde başlamalarına e, yarışa vesile olacaktır. Bunu atlamasınlar. E, bir üçüncüsü şunu söyleyebilirim. E, mutlaka her gün en az bir on sayfa kitap okusunlar. Ve bir İngilizce kelime mutlaka her gün öğrensinler. Sadece her gün bir İngilizce kelime öğrenseler, bunu düşün üç yüz altmış günde, yani her yıl işte kendilerine çok e, ekstra bir şey değer katmış olacaklar.
Evet.
Kitap okuma da şöyle, e, hem analitik zekalarını geliştirir, pratik zeka olmalarını sağlar ki bizim meslekte bu çok önemlidir. Problem çözme yeteneklerini geliştirir ki yine yönetici asistanlığı alanında bu çok önemli ve değerli bir şeydir, problem çözebilme yeteneği. Ve e, hafızalarını kuvvetlendirir. Bu da yine bizim sektörde biliyorsunuz, e, bizim iş alanında çok önemli bir şeydir hafıza. Bizim en büyük sermayemiz bizim beynimiz.
Aynen.
O yüzden bunu e, ben özellikle tavsiye ediyorum ve e, yine bunu herkese tavsiye ederim. Bizim e, alanın dışındaki arkadaşlara da tavsiye ederim, öğrenci arkadaşlara. Her gün sabah saat dörtte kalkıyorlar, erken kalkın dedik ya. Kalktıkları zaman bir avuç bir siyah kuru üzümle e, iki tane ceviz mutlaka yesinler. Bu da hafızalarına çok iyidir ve günlük e, o performanslarına da çok önemli katkı sağlar diye düşünüyorum. Bunları es geçmesinler. E, bunlar benim tavsiye edeceğim şeyler. Yani en azından benim yaptığım şeyler bunlar gün içerisinde. Bunları da arkadaşlara tavsiye ederim.
Kesinlikle. Yani en azından kafa yapımda birini, bir meslektaşımı buldum. Ben de çok erken kalkıyorum. Dört buçuk beş gibi. Hatta diyorlar ne yapıyorsun sen o saatte? Kafayı mı yedin gibilerinden. Ama şu şöyle, hadi her şeyi geçtim, disiplini hayatınıza sokuyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Disiplini, kendi zaman yönetimini yapamayan, dediğiniz gibi kendi hayatına disiplini kuramayan bir insan nasıl karşısındaki insanı idare edebilir, yönetebilir? Güne erken başlayıp böyle planlı bir şekilde takvimi yöneticiye hatırlatmak. Böyle sabahtan ben zaten dört beş gibi çalışmaya başlıyorum. Dediğiniz gibi hani bunlar önemli, çok önemli yetkinliklerden bahsettiniz. Mesela problem çözme, analitik düşünme. Bunlar yönetici asistan tabii çok fazla var yetkinlikler ama bunlar başlıca olması gerekenler.
Çok teşekkür ederim.
Bir de şunu, şunu da ekleyeyim ben son olarak e, Serpil Hanım. Mesaiye de erken başlamaya gayret etsinler. Şimdi mesela e, ben onu da yapıyorum. Bizim mesaimiz saat dokuzda başlıyor. Ben yedi buçuk, en geç sekizi beş geçe, sekiz on geçe ofiste olurum. Ofise bir girerim. Genel şöyle bir ofisi kontrol ederim. Günlük planını yaparım. Ee, o, o sabah yönetim kurulu başkanına ne briefing verilecekse onları bir not ederim. Girer, e, ön hazırlığımızı yaparız.
Evet.
Mesai başladıktan sonra bunları yapmakla mesaiden önce bunları yapmak çok e, değerli. Ya orada gittiğiniz zaman bir saatlik bir alanınız var bir de. E, işle ilgili kendilerini geliştirsinler. İşle ilgili yeni inovatif şeyler düşünsünler. Sektörle ilgili inovatif şeyler düşünsünler. Orada bir kafa yorsunlar. Eksik olan şeyler varsa onları tamamlasınlar. Mesela Excel bilgisi e, eksikse veya Microsoft bilgisayarla ilgili diğer yetkinlikleri problemliyse girsinler bunları YouTube'dan işte veya farklı mecralardan e, bulsunlar ve bu eksikliklerini gidermeye çalışsınlar. İşe adapte olmaları anlamında da, konsantre olmaları anlamında da e, mesai erken başlamak çok önemli. Zaten mesai dokuzda başlıyorsa, otur, dokuzda masaya oturuyorsanız bir yarım saat sizin motive olmanız için zaman geçiyor. Ofluyorsunuz, pufluyorsunuz, bugün ne yapacağız, ne edeceğiz falan. <laughs> En azından bir yarım saat, bir saat önce giderseniz bunu atlatmış olursunuz ve bu da performansınıza çok e, önemli ölçüde e, etki eder diye düşünüyorum. Okul anlamında da burada. Okula da erken gitsinler. Yani bir yarım saat önce gitsinler. Hem yaptıkları işi sevmelerine faydası olur. E, hem de biraz daha başarılı olmalarına, konsantrasyon anlamında da konsantre olmalarına ben fayda sağlar diye düşünüyorum. Bunu da tavsiye ederim yani herkese.
Kesinlikle. Excel'e ya da Word'e hani online e, eğitim açısından değinmeniz de iyi oldu. Benim de mesela geçenlerde Excel'de küçük bir eksiğim vardı. Gerçekten YouTube'da o kadar güzel eğitimler var ki profesörler, öğretim görevlileri temel e, Excel'den başlayarak kademe kademe ileri Excel'e kadar anlatmışlar. Gerçekten kafamdaki soru işaretlerini giderdim. Hani güzel bir noktaya değindiniz aslında. Ben de kesinlikle tavsiye ediyorum. YouTube'da çok güzel bununla ilgili videolar var. Hem Word hem Excel, PowerPoint her şey. Yeter ki araştırmayı, kullanmayı bilsinler.
O da bir yetkinlik. İşte onu da yeri gelmişken söyleyelim. <laughs> yirmi birinci yüzyıl yetenekle yetkinlikleri dedik ya. Buradaki önemli yetkinliklerden bir tanesi öğrenmeyi öğrenmek. Ya o kadar çok bilgi var ki etrafta. Artık sınırsız bilgi var. Yani birçok büyük üniversite, Yale Üniversitesi, Harvard'dır, Cambridge falan bunlar açık kaynak, yani kendi kaynaklarını artık hocaların yapmış olduğu dersleri online ortamda dünyadaki herkese sunuyorlar. Girip burada buradan öğrenecekleri çok şey var.
Kesinlikle.
Bunları da değerlendirmeleri. Yani öğrenmeyi öğrenmek de yirmi birinci yüzyılın en büyük yetkinliklerinden bir tanesi bence. Buna da değer versinler. Buna da önem versinler.
Kesinlikle. Ömer Bey çok teşekkür ederim. Çok verimli, çok güzel, pırıl pırıl bir röportaj oldu. Çok keyif aldım. Bu benim için de çok faydalı. Ne kadar tecrübemiz olursa olsun hiç fark etmiyor. Her zaman diyorum, sahada bizler hala öğrenciyiz. Ben normalde otomotivciyim.
Evet.
on dört yılım otomotivde geçti. Şimdi tekstildeyim. Tekstil çok daha farklı bir sektör.
Buraya başladığımda sudan çıkmış balığa döndüm. Sanki hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi yenilik demek e, sizin de mecburen yeniliğe açık olmanız demek. E, yönetici farklı, kişi farklı, istekler farklı. E, değişik istekler geldikçe öğreniyoruz. Hiç kimse ben tamamım, bittim, bu kadar dememeli, diyemiyoruz maalesef. O yüzden dediğim gibi sahada öğrenciyiz. Sizlerden aldığım bu bilgilerle aslında ben de çok kendimi düzelttim. Bazı şeylerde ha bak bu böyle yapıyormuş, demek ki bu yoldan gitmem lazım. Ya da ha doğru yapıyormuşum ben zaten dedik, dediğim çok şey oldu gerçekten. O yüzden burada kendim de aslında kişisel gelişim yolculuğuma çıktım. Güzel oluyor. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşmek dileğiyle diyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, görüşmek üzere.